Elhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Her canlı ölümü tadacaktır. Ali İmran suresi yüz seksen beşinci ayet böyle başlıyor. Her canlı ölümü tadacaktır. Ve innemâ tuvaffevne ucûrakum yevmel kıyâme. Kıyamet günü karşılığınızı bulacaksınız. Femen zuhziha anin nâri ve udkhilel cennete fekad fâz. Kim ateşten sıyrılır, cennete girerse kazanan odur. Öleceksiniz.
Öleceksiniz.
Karşılık bulacaksınız.
Karşılık bulacaksınız.
Ateşten kurtulursanız kazanacaksınız.
Ateşten kurtulursanız kazanacaksınız.
وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Dünya hayatı basit bir aldanıştan başka bir şey değildir. Allahu Ekber.